Herkese merhabalar. Bugün saat on muydu? Yola çıktık. Ankara evimize gidiyoruz artık. Yolculuğumuz başladı. Normal ana yolu tercih etmedik. Böyle köy yollarından gidiyoruz. Etrafa baka baka. Gözbaba diye bir köy var. Bizim Babalı'dan sonra geliyor. Onun içinden geçtik. Böyle yavaş yavaş geze geze evimize gidiyoruz. Allah nasip ederse inşallah. Ha, beyaz eşek gördüm ilk defa. Kırmızı ışıkta kazlar geçiyor. Bak. Yolun ortasında. Bunların ne iş var burada? Şurada da var. Bak bak bak. Yolculuğumuz devam ediyor. Şimdi şurada oturup kavun yiyeceğiz. Hadi çocuklar gelin.
Parayı güzelinden ver ya. Şöyle bize göre. Çok büyük olma.
Testilere bak. Mesut şundan alalım da bir tane ayran yapayım iç. Küçükleri de var. Burası da kavun. Şuradan şey yapmışlar. İçini doldurmuşlar. Çok hoşuma gitti şu. Neyse şimdi Mesut kavunumuzu kesiyor. Kavun yiyeceğiz. Hadi bakalım kavunumuzu keselim.
Ama sarı oldu.
Diyorsun.
Dün. Bunlar ne?
Benimki de geldi. Biz şimdi kavunumuzu yiyelim. Kavunumuzu yedik, kalktık, arabaya geldik. Ödediğimiz para küçücük kavuna yirmi lira. Soygunculuktan başka bir şey değil. Vallahi. Öyle çok tatlı bir şey de değildi. Neyse arabaya binelim. Yolumuza gidelim.
Ana şunu
Dört buçuk saat süren yolculuğun ardından eve yaklaştık. İki dakika sonra evdeyiz. Evim evim güzel evim. Sonunda evime geldim. Şöyle bahçede bir baktım şuradan. Mesut hep kurutmuş fasulyelerimi. Kabaklar büyümüş. Sonra bir gider bakarım iyice. Şurada iki tane domatesim vardı. Onları da soldurmuş sağ olsun. Evim evim güzel evim diyemeyeceğim şu anda. Evim evim pasaklı evim. Şöyle. Şu çantaları da şuraya koyduk. Çamaşırları şuraya atmış. Çocuk odasında yine pek bir şey yok. Oturma odasına bakalım. Çocuklar geldi. Hemen televizyon açmışlar. Biz yokken de kendine böyle iyi bakar bu beyefendi. Jelibonuna kadar almış. Şuna bak. Ha, bir daha bir poşet de burada var. Ha, bu da çöp poşeti. Kolası bilmem nesi. İyi bakar kendine beyefendi. Evimi bir gezeyim, çok özlemişim valla. Buraya kaç çift ayakkabı çıkartmış. Domateslerimi de soldurmuş. Bahçem zaten öyle. Bunları da şu evi bir toparlayayım. Önce çocuklar bir banyoya girsin. Sonra şu üstümüzü başımızı makineye atıp dinlendikten sonra temizlik. Değil mi Ayaz? Şu çökeleklerimi de hemen buzluğa atayım. Bunların buzu çözülmüş bile. Şu da bizim meşhur sucuk içimiz. Sucuğun vakumlanmamış hali. Şöyle göstereyim.
Biz bunu çok severiz. Yani annemler falan da Yozgat'a gittiği zaman bana getirirler hep. Ben şimdi şunları buzluğa atayım. Ondan sonra diğer işlerime bakacağım. Daha önce kahve makinesi istediğimi söylemiştim. Ben yokken Mesut almış. Kutusunu da açmış yırta yırta sağ olsun. Geri de koymuş ama nasıl koymuş? Yalandan. Şöyle içinden bir tane kaşığı çıktı. Buralarına da sünger koymuşlar. Bugün denerim artık ben bunu. Rengi de çok tatlıymış. Tam istediğim gibi almış. Ben aslında şeyi beğenmiştim. Neydi ya? Arzu Mini oydu herhalde. Onu beğenmiştim. O bunu almış. Beyefendi teşekkür ediyoruz kendisine de. Ben bunu bir deneyeyim. Gösteririm size de nasıl kahve yapıyor. İyi mi? Şimdi yoldan gelip de çay içmemek olmaz. O yüzden çayımı demledim. Şimdi yoldan geldik. Malum yorgunuz. Onun için böyle yemekle falan uğraşmayayım. Yumurta kaynatayım dedim. Biraz da şöyle kahvaltılıklardan çıkartayım. Soframı hemen bir hazırlayayım ben. Ondan sonra Mesut bu arada yatıyor. Onu kaldıracağım. Çocuklar acıktık dediler. Şu işlerimi bir halledeyim. Soframı kurayım. Görüşelim sizinle. Vallahi evde de pek bir şey kalmamış. Bir tane domates buldum. Onu şöyle doğradım. Üstüne de Mesut Bey hazır döner almış. Yarısını yememiş. Onu koyup şöyle kavuracağım. Yumurtam haşlanıyor. Biraz da sucuk vardı buzlukta. Onu çıkarttım. Onu kızartacağım. Öyle yer bugünlük idare ederiz artık.
Sofram hazır. Hadi bize afiyet olsun. Yedik içtik. Bulaşıklar kaldı. Gerçi Mesut da biraz bir iki günlük herhalde bulaşık biriktirmiş. Bardak falan vardı lavabonun içinde. Evimi nasıl özlemişim ama. Hani gidiyoruz geziyoruz, iyi hoş. Çok güzel oluyor ama ne olursa olsun insan evini çok özlüyor. Hı, bunları da düşürdüm. Bulaşıklarımı da yerleştireyim. Ondan sonra şu ocağı falan hiç silmemiş Mesut. Ocağı sileceğim. Şuraları bir toparlayayım. Daha çamaşır atmadım makineye. Bugün çok işim var. Aslında kendim bayağı da böyle, yani yolculuk süresi az olsa da araba insanı gerçekten yoruyor. Böyle kendimi bitkin hissediyorum. Şu tezgahın üstünü falan da sileyim. Sırada ocak var.
Temizliğe mola veriyorum. Kolamızı içelim. Temizliğe devam edeceğim tabii ki de. Bugün iş bitmez. Mutfak temizliğim bitti. Kahve makinemi de hemen oraya koydum. Mutfaktan çıkıyorum şimdi. Diğer odalarda sıra.
Temizlik başlasın diyelim. Bir başlayalım. Ya Allah ya Bismillah diyorum. Evin çünkü her yeri toz dolmuş. Çok pasaklı olmuş evim. Hemen evimi güzelce bir temizleyeyim. İçim de bir rahatlasın.
Hadi bakalım şu kahve makinemi bir deneyeyim. Nasıl olacak ben de merak ediyorum. Çocuklar bize de yap dediler. Onlara da yapacağım. Sularını da ekledim. Dışarıda da çocuklar körebe oynuyorlar. Kahvem hazır.
Evet, kahvelerim hazır. Bol köpüklü oldu. Bugünlük biliyorsunuz yolculuk yaptık. Onun üstüne temizlik yaptık. Evime kavuştum. Bayağı da bir yorgunum. Bugün diyorum ki günü erkenden bitireyim. Yatayım. Yine erkenden kalkıp kalan işlerime devam edeyim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.